Yaz kızım. Galatasaray Spor Kulübü eski başkan vekili Erden Timur'un yasa dışı bahis oynayan doksan üç kişiyle toplam bir milyon üç yüz dokuz bin liralık para alışverişi vardır. Bu paralar taşınmaz satışı ya da kapora adı altında meşru gösterilmeye çalışılmış ve aklanmıştır. Yaz kızım. Galatasaray Spor Kulübü eski başkan vekili Erden Timur iki bin yirmi dört yirmi beş yıllarında kripto varlık platformu O K X T R'ye yüz kırk dört milyon iki yüz on yedi bin lira göndermiş. Bu paralar kripto varlığa yani Bitcoin'e döndürülmüş. Daha sonra Bitcoin hesabından Akın Topal'ın Bitcoin hesabına gönderilerek yurt dışı borsalarda tutulmuştur. Yaz kızım. Galatasaray Spor Kulübü eski başkan vekili Erden Timur'un ifadesinde Akın Topal'ın arkadaşı olduğu ve aralarında borç ilişkisi olduğunu beyan etti. Ancak bu işlemlerin miktarı, mahiyeti ve niteliği dikkate alındığında basit bir alacak verecek ilişkisi olmadığı ve değerlendirilemeyeceği ve hayatın olağan akışına aykırı olduğu görülmüştür. Yaz kızım. Galatasaray Spor Kulübü eski başkan vekili Erden Timur'un iki bin yirmi üç yirmi beş yılları arasında kapalı çarşıda faaliyet gösteren bir firma üzerinden altın alım satımı açıklamasıyla yaklaşık bir milyar lira tutarında para transferi vardır. Aynı firma üzerinden benzer tarihlerde Murat Özkan, Fatih Kulaksız ve Murat Özkaya'ya ait Metal Oto Ticaret firması ile Eyüp Spor Kulübü tarafından da yüksek hacimli işlemler yapılmıştır. Burada savcılık mütalasının dışına çıkarak şunu söyleyeyim. Metal Oto'yu nereden tanıyoruz? iki bin on sekiz yılında ortaya çıkardığımız Ziraat Bankası Murat Özkaya ve Galatasaray sponsorluk ilişkisi çerçevesinde Ziraat Bankası'nın yüz milyon dolarına çöküldüğü, Sayıştay raporu yazıyor bunu, görülmüştü. O dönemde sonra Murat Özkaya o şirketin yönetimine ayrılmış ama Galatasaray'ın sponsorluğu olmaya devam etmiştir. İki, Murat Özkaya aynı zamanda Eyüpspor'un kulübünün başkanı ve sahibidir. Aynı zamanda Galatasaray yönetim kurulu üyesi olmak için son seçimlerde aday olmuştur. Yani Galatasaray'la içli dışıdır. Şahsımla yaptığı telefon konuşmasında da beş yüz milyon dolarım olsa dört yüz doksan beş milyon dolarını Galatasaray'a bir şekilde harcarım demiştir. Bir şekilde. Ve aynı isimler arasında sayılan Fatih Kulaksız yine önceki gün tutuklanmıştır. Yaz kızım. Galatasaray Spor Kulübü eski başkan vekili Erden Timur'a bu altın alışverişi sorulmuştur. Kendisinin açıklaması, babamdan iki yüz yirmi altı kilo altın borç aldım, onu ödemek için bu işlemleri yaptım demiştir. Tekrar ediyorum, babasından borç aldığı iki yüz yirmi altı kilo altın. Ne babalar var be.
Hem oğluna para veriyor, borç veriyor, bir buçuk milyar liraya yakın bir paradan bahsediyoruz. Hem de altın veriyor. Ama o zamana kadar bu altınları nereden topladığı, ne yaptığı, ne ettiği de bilinmiyor. Bu yapılan transferler basit bir alacak verecek ilişkisi olarak nitelendirilemez ve hayatın olağan akışına aykırıdır. Arkadaşlar, iki yüz yirmi altı kilo altını düşünür müsünüz ne kadar olacağını? Kamyonetle götürmesi lazım kapalı çarşıya. Babasından da öyle alması lazım ve nasıl işlem yaptığını düşünmek lazım. Yaz kızım. Galatasaray Spor Kulübü eski Başkan Vekili Erden Timur'un iki bin yirmi dört yılı içinde şahsi hesaplarına üç yüz milyon lira nakit yatırıldığı tespit edilmiştir. Şahsi hesaplar üzerinden şirket adına işlem yapılması hayatın olağan akışına aykırıdır. Yaz kızım. Galatasaray Spor Kulübü eski Başkan Vekili Erden Timur'un yaptığı işlemlerin hem basiretli bir iş insanı gibi davranma yükümlülüğüne aykırılık taşıdığı hem de beş bin beş yüz kırk dokuz sayılı suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi hakkında kanunun on beşinci maddesi kapsamında yasak olduğu. Yaz kızım. Galatasaray Spor Kulübü eski Başkan Vekili Erden Timur'un yetkilisi olduğu şirketler adına şahsi hesaplarını kullandığına dair devlete ya da maliye makamlarına ya da MASAK'a herhangi bir bildirimde bulunmadığı. Yüksek meblağlarda para transferi yapılan Timur Gayrimenkul Geliştirme Yapı ve Yatırım A Ş, T G Timur Gayrimenkul ve Ticaret A Ş, Timur Şehircilik ve Planlama A Ş isimli firmaların son üç yıldır zarar ettiği. Yani Erden Timur bu kadar büyük paralar kazanırken, bu kadar büyük sponsorluklar sağlarken ve şirketinden üç yüz milyon lira parayı çekerken şirketler zarar ediyor. Nasıl bir ilişki bu? Yaz kızım. Galatasaray Spor Kulübü eski Başkan Vekili Erden Timur'un hakkında yasa dışı bahis suçundan derdest kovuşturma bulunan ve kamuoyunda bahis baronu olarak bilinen Veysel Şahin'e yirmi dört daire sattığına ilişkin haber ve paylaşımlar olduğu, yapılan araştırmalarda Veysel Şahin'in adının İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nca yürütülen bir dosyada iki bin on sekiz tarihli para aklama suçu raporunda geçtiği, bu raporda Eyüp Urun Veysel Şahin adına B T E Kağıthane firmasına, N E F yani, iki bin on beş on altı yılları arasında on sekiz işlemde toplam yedi milyon beş yüz kırk bir bin lira gönderildiği, dolar iki buçuk lira anda düşünün. Ve bu tutarın taşınmaz satın alarak aklandığı kanaatine varıldı. Dolayısıyla şüphelinin yasa dışı bahisten elde edilen haksız kazancı kabul ederek suçtan elde edilen mal varlığı değerinin aklanmasında yer aldı. Yaz kızım. Galatasaray Spor Kulübü eski Başkan Vekili Erden Timur'a ait şirketlerin Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş ile yaklaşık yüz elli beş milyon liralık işlem yaptı.
Hem Peker G Y O hem de Erden Timur hakkında Şahinler grubu konulu birçok dolandırıcılık iddiasıyla yapılan başvurular ve yürütülen soruşturmaların bulundu. Burada bir de altını çizerek söyleyeyim. iki bine yakın neften gayrimenkul alanların suç dileği, duyuruları ve dilekçeleri var. Yaz kızım. Galatasaray Spor Kulübü eski başkan vekili Erden Timur'un üzerine atılı suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama suçunu işlediğine dair kuvvetli suç şüphesini gösteren olgular, mevcut delil durumu, MASAK raporu ve suçun vasfı ve mahiyeti dikkate alınarak tutuklu olarak yargılanmasına. Arkadaşlar okudum, benim yazdığım şey değil. Savcılığın Erden Timur'u mahkemeye gönderdiğinde tutuklama isteğiyle yazdığı mütalaa. Peki, üç ayrı suçtan gözaltına alınmıştı Erden Timur. Bahis, altı bin iki yüz yirmi iki sayılı yasa ve para aklama. Para aklamadan tutuklu olarak gönderdi. Ve savcılık diyor ki tefrik ettik dosyaları, yani ayırdık birbirinden. Diğer dosyalar sürüyor. Peki diğer dosyalarda özellikle poliste alınan ifadesine baktığımızda Galatasaray'la alakalı hiçbir şey yok. Hiçbir soru sorulmuyor. Bu parayı Galatasaray'a aktardınız mı? Ne yaptınız, ne ettiniz sorulmuyor. Ya da soruldu, biz bilmiyoruz. Veya o hala soruşturuluyor. Ben savcılığımıza yardımcı olayım. Buyurun. Erden Timur'un Galatasaray divanında yaptığı konuşma.
Yani biz yüzde yirmi üç nokta bir ile bu kadar değerli oyuncular kazandırmışız. Sadece giderleri mümkün olan şey seviyede tutarak değil, gelirleri nereye getirerek ve bu gelirlerin sponsorluk kısmı son neredeyse iki buçuk üç ayda imzalanmıştır. Ee, başkanımız da çeşitli şey kısımlarına değinecek ama şunu da söylemek istiyorum. Bir nasıl anlatabilirim bilemiyorum ama yani bu konuda şöyle bir şey var. Ben sadece futbolla ilgilenen futbol şubesinin bir şeyi gibi e, aksettiriliyor ve an, anlatılıyorum. Bunu da şöyle ifade etmek istiyorum. Yani giderin sorumlusu. Hayır. Yani şu gelir gider farkının bu kadar geçen seneden bu kadar artmasının son derece, bunu samimiyetle söylüyorum, e, Financial Fair Play'e takılmamak için, Suudi Arabistan devreye girdikten sonra fiyatlar arttığı için transfer yapabilmek için e, belki yüzde yetmiş seksenini e, birebir tek başıma görüşerek yapmaya çalıştım. Gelirinin de çok önemli bir kısmında e, çok büyük gayretim, emeğim olduğunu da söylemek istiyorum. Bu tabloların geçen seneden bu seneye olan değişikliğiyle ilgili de bunu da e, takdirlerinize sunuyorum. Ben ve bu kadar oyuncuyu alırken ki şey yaparken bir de bunlarla da ilgileniyorum.
Ben kendi tamamen bireysel çevremle Galatasaray'a e, kırk milyon dolar gibi kırk milyon euro bir sponsorluk imzalatmışım. Benim sponsorluklarım dışında.
Yani Erden Timur burada diyor ki ben Galatasaray'ın sadece giderlerinden sorumlu bir adam değilim. Ben inanılması güç bir rakamlar topladım. Galatasaray'a şimdiye kadar olduğundan çok daha fazla para sağladım. Nasıl sağlıyor peki? Ayda dört milyon lira gelir elde ettiğini beyan eden bir kişi Galatasaray'a kırk milyon euronun üstünde olduğu söylenen ama bence çok daha fazla bir paranın aktarımını nasıl yapıyor? Nereden yapıyor? Kimden yapıyor? O gizli sponsorlar kimler? Açıklanmıyor. Peki geçelim. Buyurun Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in yaptığı açıklama.
Erden Timur, evet, kabul edilmesi güç bir para miktarı üzerinden kulübe benim dönemimden itibaren destek vermiştir.
Ne diyor Dursun Özbek? İnanılması güç, açıklanması güç paralar getirdi Erden Timur diyor. Peki son olarak başınızı fazla ağrıtmadan Galatasaray Yüksek Divan Kurulu üyesinin Erden Timur hakkında bu paraları nereden getirdin sorusunu defalarca sorduk ama cevap almadık ve karıştırmayın dediler dediği açıklama.
otuz beş milyon dolar veriyor Galatasaray'a. Yani gönlümüzde yeri var. Ama sorduk, bu nasıl verdin? Ne şartlarda verdin? Ne için verdi? Çünkü sponsorluk yaptı, karşılığında ne verdi, ne aldı? İnşaat yaptı, karşılığında ne verdi, ne yaptı? Yani bize bunları açıklar mısınız dedik. Biz bunun cevabını alamadık hala.
Hmm.
Alamazken de diyorlar ki aman bu aramızdaki laflar, aramızdaki işler açığa çıkmasın. Yani anladım da yani ben Galatasaraylı olaraktan Erden Timur'un otuz beş milyon dolarını soramayacaksam nasıl bir Galatasaray üyesiyim ki? Spor kulübü üyesiyim ki? Ama bilinmez bir Erden Timur. Herkes için muamma, taraftar için kahraman, başkaları için başka bir şey.
Sanırım yeterli. Bizim yorum yapmamıza gerek yok. Galatasaray Spor Kulübü'nün hem bu kara para aklama konusundaki dosyadan hem altı bin yirmi iki iki yüz yirmi ikiden hem de Murat Özkaya ile birlikte Fatih Kulaksız ile birlikte tutuklu oldukları bahis konusu bundan ayrılması mümkün değildir. Çünkü Eyüpspor Kulübü Murat Özkaya, Fatih Kulaksız'la para alışverişleri, Galatasaray'ın sponsorluk rakamları ve bütün bu dosya, özetlediğimiz bütün bu dosya çerçevesinde Galatasaray Spor Kulübü'nün bundan sıyrılması mümkün değildir. Sadakallahul azim.